Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda kendime bir tane mikrofon aldım da. <clears throat> Böyle daha iyi. Öbür türlü çok böyle bağırarak konuşmak zorunda kalıyordum. Bazen sesim yankı yapıyordu. Hoş olmuyordu açıkçası ama şu an artık iyi. Arkadaşlar dört artı bir bitişik nizam, güzel bir villa. Gerçekten güzel. Ne yapayım? Sakinim artık. Böyle bağırmak zorunda değilim. Sesim anlaşılabiliyor. Evet. Havuzumuz var. Gayet güzel. Hemen girişte bulunuyor. İsterseniz üstünü de kapatabilirsiniz. Hiç önemli değil. Olabilir mi? Olabilir. Hemen girişte tek araçlık bir otopark alanımız var diyeceğim ama yok. Yok, öyle görünmüyor. Bugün hiç havamda değilim biliyor musun? <laughs> Harbiden bugün hiç havamda değilim. Ama olsun. Netice itibariyle bizim işimiz bu. Çalışacağız, mücadele edeceğiz, koşturacağız. En iyisini her zaman sunacağız. dört artı iki. Şöyle alayım seni içeriye. Güzel bir villa. Gerçekten şık olmuş. Hakikaten şık olmuş. Peyzaj çalışmalarımız gayet şık. Gayet güzel görünüyor. Şöyle arka tarafa doğru gidelim. Bir şey söyleyeyim mi? Artık böyle hani böyle hep ben gittiğimde benim peşimden gelmek zorunda kalıyordun ya. Artık öyle bir derdin yok. Gayet güzel olmuş. Burada güzel bir <clears throat> etrafını seramiklerle kaplayıp yanına şöyle güzel bir el lavabosu yapmışlar. Güzel bir barbekü alanımız var arkadaşlar. Ee, komşularla aranıza güzel bir perde duvar çekmişler. Taşlarla da süslemişler. Bence gayet güzel olmuş. Şeyi dekoratif anlamında gayet güzel görünüyor biliyor musun? Hakikaten gayet güzel görünüyor. Bak mesela fayanslarla falan süslemişler. Bunlar hep böyle ayrı ayrı emek, netice itibariyle insanlar uğraşmışlar. Evet, içeriye girdik. Bismillah. Arkadaşlar içeriye girdik. Güzel bir salonumuz var. Salon Salon iyi. Stop aydınlatmaları çok güzel olmuş değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Ben halen daha alışamadım. Alışmışım ya böyle bağırarak konuşmaya. <laughs> Şu an böyle sakin sakin <laughs> durunca kendimi çok tuhaf hissettim. <laughs> Evet arkadaşlar özür dilerim, kusura bakmayın. Gerçekten alışmaya çalışıyorum. Ee, daha önce tamam birkaç tane denedik ama e, böyle arada bir de ister istemez biraz e, şey yapıyor, güldürüyor beni. Evet arkadaşlar hemen şöyle sol tarafımızda e, salondan havuz başına ulaşabileceğiniz bir e, camımız mevcut. Sağ tarafta iki tane güzel aydınlatma camımız mevcut. Salonumuz bu. dört artı iki. E, neden sunuyorum? Arkadaşlar e, fiyatı çok makul. Gerçekten fiyatı çok makul. iki milyon yedi yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz gerçekten dört artı iki, şey pardon dört artı bir e, güzel bir e, villa. Çekirdek aileler için bence yeterli. İçeriye girdik. Salonumuz gördüğünüz gibi hemen şöyle sol tarafta e, bir Misafir artık lavabosu diyebiliriz buraya, değil mi? Misafir lavabosu mevcut. Şöyle hemen şöyle sağ tarafımızda arkadaşlar mutfağımız var. Mutfağımız gayet güzel. <clears throat> Şey anlamında hakikaten böyle tam köşeye yerleştirmişler. Gayet güzel olmuş. Şöyle mutfak masamızın gelebileceği alanda burası olarak değerlendirilmiş. Yerlere altmışa yüz yirmi seramik kullanmışlar. Hemen şöyle arka tarafta mutfağımızın olduğu yerden barbekü alanına çıkış sağlayabiliyorsunuz. Stop aydınlatmalar bu arada mutfaktakiler gayet şık olmuş. Öbür taraftakiler biraz daha farklıydı. Bu avizeleri ben bu arada çok beğeniyorum. Böyle farklı bir ambiyans katıyor ortaya. Güzel mi? Güzel. Yani mutfak dolaplarına falan diyebileceğimiz herhangi bir şey yok. Zaten lake kullanılmış. Bu arada diyorum ya hep, şu gerçekten kollara bayılıyorum. E, lavabomuz burası. Set üstümüzün geldiği alan burası. Arka tarafta yine dediğimiz gibi bir aydınlatma camımız mevcut. Bulaşık makinemizin geleceği alan orası. Buzdolabımızın geleceği alan burası. Gayet güzel. Artık ben konuşayım. Sen benim peşimden böyle güzel güzel çeke çeke gel. Ay ay. Evet. Arkadaşlar üst kata çıkıyoruz. Üst katta iki tane odamız mevcut. Bir tane de ortak kullanım banyomuz mevcut arkadaşlar. Burada bu arada şeye dikkat ettim. Genelde duvar kenarlarına koyuyorlar. Burada e, mermerlerin arasına arkadaşlar aydınlatmaları, merdiven aydınlatmalarını koymuşlar. Gayet güzel olmuş. Üst kata çıktık. Hemen şöyle sol tarafta güzel bir e, odamız mevcut arkadaşlar. Bir yatak odamız mevcut burada. Yatak başlığı olarak hemen şöyle sol taraf ayarlanmış. Güzel bir stop aydınlatmamız mevcut burada da. Karşıda hemen televizyon <coughs> pardon. E, televizyon ünitemizin geldiği alan burası. Burada arkadaşlar bir aydınlatma camımız mevcut yine. Bu arada pencereler e, Pimapen, Adopen marka. Gerçekten güzel kullanılmış. Onlar da şık olmuş. Hemen böyle arka bahçeyi görebiliyorsunuz. Burası da gayet güzel. Şöyle bir kapatalım. Bugün hava biraz esiyor. Çarpıntı yapmasın şimdi. Evet. Hemen şu koridoru gösterir misin? Bak bir aydınlatmamız var burada. Gayet şık olmuş o da. Arkadaşlar burada güzel bir e, banyo lavabomuz mevcut. Şöyle hemen sol tarafta şuraya güzel bir e, şampuanlarınızı vesaire falan koyabileceğiniz bir alan ayarlanmış. Bu arada fayans renkleri çok güzel biliyor musun? Çok böyle biraz dalgalı olmuş. Bence gayet güzel. Şurada hemen bir klozetimiz var. Seni bu tarafa alayım. Ondan sonra burayı da çek, ben de çıkayım. Olur mu? Evet, burada güzel bir Hilton dolabımız mevcut. Yani dolap renkleri bu arada çok şık. Hakikaten bak fayanslarla falan da uyumlu. Gayet güzel olmuş bence. Gayet şık.
Evet. <clears throat> Arkadaşlar yine burada güzel bir e, odamız mevcut. Bu arada stop aydınlatmalar harika ya. Gerçekten harika. Yani kim yaptıysa gerçekten eline emeğine sağlık. İşçilik anlamında gerçekten diyebilecek herhangi bir şey yok. Bu arada biz mesela içeriye girdiğimizde ışıkları bilerek yakıyoruz arkadaşlar. Herhangi böyle bir e, kusur var mı, işçilikte herhangi bir hata var mı diye. Onlar da gayet e, güzel görünüyor. Hakikaten iyi. Yani gerçekten güzel. Hemen sol tarafta bir televizyon ünitemizin geleceği alan var arkadaşlar. İki tane aydınlatma camımız var. Burada hemen sol tarafta e, alan değerlendirilmiş arkadaşlar. Burada e, havuzun olduğu alanın, yani salonun e, çıkıntısı mevcut. Balkon mevcut. Burada da bir tane küçük bir balkonumuz var. Bu da kullanışlı, gayet güzel. Fayans renklerine gerçekten bayıldım. Burada da arkadaşlar altmışa yüz yirmi seramik kullanmışlar. Hakikaten iyi. iki milyon yedi yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz gerçekten güzel bir yer. Burada sadece şöyle yukarıya doğru çıkarken e, bu kadar hızlı gelmene gerçekten gerek yok. Gerçekten gerek yok. Şu sol tarafa bir tane e, şey yapabilirlerdi. Bir aydınlatma daha yapabilirlerdi. Yani onu da zaten herhangi bir e, sorun teşkil etmez ama rica edersek yaparlar orayı da. Şu köşeyi de göstermeni istiyorum. Evet arkadaşlar, üst kattayız. <clears throat> Üst katta şöyle güzel bir e, çocuk odası olarak da kullanılabilecek bir e, alanımız mevcut. Yerler yine altmışa yüz yirmi seramik. Stop aydınlatmaları gayet güzel. Herhangi bir problem yok. Burada da yine aynı zamanda bir <coughs> banyo e, lavabomuz mevcut. Şöyle şurayı da göstermeni istiyorum. Orası da gayet güzel olmuş. Ve geldik yukarıya. Burada da güzel bir odamız mevcut arkadaşlar. Oda boyutları, yani üst kattakiler biraz tabii ki küçük oluyor ama dediğim gibi yani çekirdek aile için bence yeterli. Sol tarafta bir aydınlatma camımız ve burada terasımız mevcut arkadaşlar. Şöyle bir terasa çıkalım. <coughs> Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, biraz gıcık oldum herhalde. İkide bir öksürmek zorunda kalıyorum biraz hava şartlarından dolayı. Arkadaşlar manzaramız burada harika. Hem e, deniz manzaramız var. Aynı zamanda şöyle sağ tarafa doğru güzel bir doğa manzaramız var arkadaşlar. Şurayı e, dilerseniz bitişik nizam olduğu için kapatabilirsiniz arkadaşlar. Yani komşunuzu görmek istemiyorsanız her zaman ne diyoruz? Ev almayın, komşu alın arkadaşlar. Gerçekten bu önemli. Terasımız gayet güzel, gayet ferah. Ee, dediğimiz gibi burayı isterseniz daha sonra pergüle oluyordu herhalde, değil mi? Pergüle ile kapatabilirsiniz. Yani böyle e, serin havalarda oturabilmek için ya da yağışlı havalarda böyle durup şöyle manzaranın tadını çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Dediğimiz gibi Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bu sefer mahalle olarak belirtmedim. Bilerek en sona bıraktım. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. iki bin yedi yüz bin T L'ye, iki milyon yedi yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz dört artı bir, e, güzel bir bitişik nizam villa. Arkadaşlar sizleri bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi biz sizler için uğraşıyoruz ve mücadele ediyoruz. Ee, en iyisini bulmak için her zaman en iyisinin peşindeyiz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum sizlere. İyi günler diliyorum. Çok sağ olun.